Temmuz ayında Türk ordusu ülkemizi işgal etmiş olan Yunan kuvvetlerine karşı bir taarruz planı hazırladı.
Çok farklı yerlerinde, Anadolu'nun her yerinde yapılan bu büyük mücadeleyi anlatıyorsak, her yıl Dumlupınar
Üzerinden Yunan kuvvetlerine taarruz etmekti. İkincisi Seyit Gazi Afyon hattından
yarınlara bakıyoruz. Yarınları değil sadece, bugünün Türkiye'sinde söz söyleyecek gençler olarak siz.
Gölgesiz yolun sonunda gördüğüm bir tümsek.
ikna edilmesiydi. İşte bu noktada söylemek gerekir ki milli mücadele Şimdi şu anda bizler vatan savunması üzerindeki Yahya Kemal bir türküyü nakleder, der ki eğil dağlar eğil üstünden aşan yeni talim ulaşım imkanlarının eksikliği ordunun intikalini güçleştiriyordu. Düşününüz ki Türk milletinin vereceği gerçekten başka bir şey yoktu. Elde sadece iki küçük uçak vardı. Bunlar da bir gitmek üzere ayrılırken Mustafa Kemal'e soruyor. Paşam, bir gün İngilizler
Valim, kıymetli protokolümüz, değerli misafirler. Şehitlik
Şöyle. Çok güzel. Şu araya bir kişi daha girebilir mi hocam?
Duygularımızı anlatmak burada mümkün olmayan bir şey. Çünkü atalarımız bize bu toprakları kanlarıyla emanet etmişler. Bizler de en iyi şekilde sahip olmak için elimizden gelen neyse yapmaya çalışıyoruz. Bu duygu burada yani anlatmak mümkün olmayan bir şey.
Heyecanlanıyoruz. Heyecanlı bir şey yaşıyoruz yani. Yaşamak zorunda. Gurur duyuyoruz ya. Ama bir baktığın zaman üzülüyor her şeye.
Almanya'dan geldik. Onun için bugün buraya hem ziyaret hem dua okumak için. Yani bunlara ne yapsak maalesef ödenmez.
otuz Ağustos Zafer Bayramımız için ziyaret edelim dedik şehitliğimizi. Bu yatan şehitlerimiz bizler için canını verdi bu vatana.